Bizde biliyorsun Antalya'da sebze meyve çok. Türkiye'nin sebzesinin, meyvesinin %62'si Antalya'dan gidiyor. Çok ciddi bir rakam. Şimdi bizde sebze meyve çok olduğu için her şeyin içini boşaltıp doldurmuşuz. İşte domatesler, soğanlar, patlıcanlar, kabaklar, aklına ne gelirse her şeyde işte biliyorsun bal kabağından da yapmışız. Ama annelerimiz, babaannelerimiz, anneannelerimiz hepsi hani bir şey atmak günah, nimet vesaireden yola çıkaraktan atıksız mutfağı aslında binlerce yıl önce zaten bulmuşuz. Hikaye şu. Bu oyduğumuz domatesin, patlıcanın, kabağın, biberin içi aklınıza ne geliyorsa hepsini karıştırıp yaptıkları bir ılık zeytinyağlı yaz yemeğimiz vardır. İçine ekstra olarak sarımsak, pirinç ve fesleğen eklerler. Müthiş bir lezzet olur ama bir de dalda uzun süre ama kısa zamanda güneş gördüğü için olgunlaşmayan domatesler vardır yeşil renkte. Tadı da acı olmaz ama hani çok da tatlanmaz. Bunları değerlendirmek için de yaptıkları bir yemektir bu aynı zamanda. Ülkemizde birçok şehrimizde benzerleri yapılıyor. Ama Antalya'daki bu pişirme tekniğiyle, yani bu içine koyduğumuz malzemelerle reçetesi sadece Antalya'ya aittir. O yüzden şimdi coğrafi işaret almak üzere şu anda.